Unutmuyor anne, açık kalmıyor hiçbir kapı. Ay benim gençliğim nerede? Yağmurları biriktir anne, yağmurları biriktir anne. Çağlayan
Ha burası neresiydi?
Selgeto.
Ha, Selgeto işte.
Söğütalan.
Söğütalan. Yolu böyle. Sadece küçük bir çamur var.
Gençliğimi kimse bilmez. Sakallarımdan çocuk kokusu, ağzımdan
Yolu zaten ben çekiyorum. Sen kenarları çek.
ceketimi yağmurlara astığımdan beri tehlikeli şiir okur, dünyaya
Burada bir yerdeydi o çeşme.
Çeşme köyün içinde. Biz bu yoldan geldik ha Eren. Şu tepeden. Daha doğrusu yol olmayan yerden geldik. Gel buraya şey yap. Şamandıralı at, balık çek.
Gözüm baharlara, yüzüm yağmurlara, hüznüm dağlara küs. Gözüm sabahlara, ömrüm topraklara, hüznüm dağlara küs.
Gecede.
Geceden karanlık sebebim,
Ben bence artık burada kaydı kapatayım.
geceden.